İskenderun'da yine kamyon faciası. Hatay'ın Belen ilçesi istikametinden İskenderun kent merkezi yönünde seyir halindeyken freni tutmayan kamyon yine kırmızı ışıklarda bekleyen araçları biçmesi sonucu zincirleme kaza meydana geldi. Edinilen bilgilere göre kaza saat on beş kırk beş sıralarında Antakya İskenderun Karayolu, Deniz Er Eğitim Alayı karşısındaki sinyalizasyon ışıkları önünde yaşandı.
Kamyon çarptı. Arkadan biz ışıklardayken arkadan vurdu. Biz ışıkta dururken arkadan kamyon buna vurdu, bu bana vurdu. Ben önümdekine vurdum, o önümdeki Arapları bilmiyorum. Efendim. Hafif hasar yaralı dört kişiyiz.
Dört tane hafif yaralı. İsimleri ne abi?
Yusuf Ardıç, Ayşe Ardıç, beş kişi özür dilerim.
Yusuf,
Ayşe, Buse Ardıç, Sudenaz Ardıç, Hamitan Ardıç.
Yusuf, Buse, Hamit Han.
Sudenaz, Hamitan.
Beş arıyorsunuz.
Gittiler, evet beş.
Belen istikametinden yokuş aşağı seyir halindeyken frenleri tutmadığı belirlenen otuz sekiz Y F üç yüz seksen dokuz plakalı kamyon, hızla İskenderun kent girişinde trafik ışıklarında bekleyen elli üç A B M dokuz yüz doksan sekiz, otuz bir A G B yüz on sekiz, otuz bir F B yüz altmış beş plakalı otomobilleri biçti.
Kollarında bir şey var mı?
Kazada otomobillerde bulunan biri engelli çocuk olmak üzere on üç kişi çeşitli yerlerinden yaralandı. Olay yerine kısa sürede çok sayıda ambulans ve sağlık ekipleri yönlendirildi.
Geldim geldim. Ters gönderelim.
Ben de arabadaydım.
Bir tane ekip isteyebilir miyim? İsteyelim. Abla buraya ek bir ekip istesene. Tam adresi al. Bir Adana Giresun. Ben adresi istediğim abi. Baş tarafına geçin. Hadi. Bir, bir, iki, üç. Evet. Hop. Aracı çok hazır alacağım. Bekleyin.
Yaralılar ilk müdahalenin ardından çevredeki hastanelere sevk edildi. Kaza yerine ilçe Emniyet Müdürü Nevzat Güneş de gelerek ekiplerden bilgiler aldı. Kazayla ilgili soruşturma sürüyor.
seksen altı on iki yanlış.
Mustafa Bey. Mustafa Bey bakar mısın?